Ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil.
O. Rebiülevvel ayının on ikinci gecesi. Vakit seher vakti. Yıldızlara uzansan tutacaksın gibi. Hele biri var ki küçücük bir dolunay sanki. Bu onun yıldızı ve bir nur denizi, onun denizi, sema ve vadisi sular altında. Çünkü o geliyor. Çekilen ve kuruyan Save Gölü, sönen mecusi ateşi, çünkü o geliyor. Zincire vurulan şeytan göklerden kovuluyor. Kisra saraylarından çatırtılar geliyor. Çünkü dünyaya o geliyor. Ve gökten inen üç melek, ellerinde üç bayrak. Biri güneşin doğduğu yerde, biri battığı yerde güneşin, diğeri Kabe'nin üzerinde müjdesini veriyor kainat güneşinin. Bu muştunun ardından kat be kat semalardan boşalıyor melekler. Allah'ın rahmeti üzerine olsun ey Nebi. Ve bir nur doğdu ayın on dördü gibi. O doğdu, kalplere sürur doğdu. Gerçek oldu annesinin rüyası. Hazreti İbrahim'in duası kabul oldu. Yerde ve gökte övülecek şan doğdu. Ümmetinin göz nuru Habibi Zişan doğdu. Şimdi kaplasın onu bir ak bulut ve dolaştırsın melekler doğuyu ve batıyı. Varlıklar onu bir de suretiyle tanısın. Yusuf'u görüp de parmağını kesenler baksın bir kez ona da yürekleri doğransın.
Hoş geldin ey ledün ilminin sultanı, Kabe'nin canı, dertlilerin dermanı. Hoş geldin ey cihanın padişahı, Kur'an'ın sırrı, irfan ehlinin şahı. Hoş geldin ey enbiyalar sultanı, cemal bahçesinin bülbülü, kainatın nazlı gülü. Hoş geldin. Rebiül Evvel ayının on ikinci gecesi. yirmi birinci yüzyıl. Olanca genişliğiyle yeryüzü ve efendiler efendisi gönüllerde doğmaya devam ediyor. Ey Nebi! Alemlere rahmet